Yangında zararımız büyük. Köyümüzün yarısına yakını yandı. 22 tane evimiz tamamen yandı. Bu zeytin bahçelerimizin tamamı yandı ve doğamız da tamamen kaybolmuş durumda, yandı. Sözün bittiği yerdeyim ya. Her yer zarar gördü bunda. Manavgat'ın her yanı zarar gördü. Bilmiyorum nasıl yapacağımızı.
Manavgat'ın Tilkiler Mahallesi'ndeyiz bugün. Antalya Büyükşehir Belediyesi ASAT ekiplerinin suyu olmayan köylere su götürme çalışmasının bitirildiği en son köyümüz Tilkiler Köyü.
Herkes elinden geldiği kadar destek yapmaya çalışıyor şu an. Büyükşehir olsun, Manavgat olsun. İşte herkes, sivil toplum kuruluşu olsun. Elinden geleni yapmaya çalışıyor. İnşallah bunların da üstesinden bir şekilde geleceğiz. Sularımız şu an için var, bir sıkıntımız yok. Zaten her an, her zaman arıyorlar Büyükşehir'den de sularda sıkıntı var mıdır, arıza var mıdır? Bir ihtiyacınız varsa destek olalım, yardım olalım. Şu an öyle bir sıkıntımız da yok.
Antalya için çalışıyoruz.